Merhaba arkadaşlar. Trendyol'da nasıl satış yapılır size kısa ve öz olarak anlatacağım. Öncelikle bir şirketiniz olması gerekiyor. Şahıs, L T D veya A Ş. Bunlardan birine sahipseniz Trendyol'da satış yapabilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar şahıs şirketiniz varsa, ben şahısım örnek olarak söylüyorum. Şurada Trendyol Partner yazıp Google'a arattığınız zaman şurada çıkan Trendyol Partner'a tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar e, size şöyle bir kullanıcı paneli gelecek. Kullanıcı paneli geldiği zaman e, hesap bilgilerim kısmından şöyle bir sözleşme göreceksiniz. Eğer şahıs şirketiyseniz isminiz, soy isminiz, T C kimlik numaranız, tarih, ıslak imza ve kaşe. Sözleşmenin altına yazıp imzalıyorsunuz her sayfaya. Bunu yapıyorsunuz. Bu sözleşmeyi çıktı alıyorsunuz. Çıktı aldıktan sonra P T T kargo aracılığı ile gönderirseniz karşı ödemeli olarak Trendyol'a gönderebilirsiniz. Burada Trendyol'un adresi de belirtiliyor. O adrese göndermeniz yeterli oluyor. Ama başka bir farklı bir kargo firmasıyla gönderirseniz kargo ücretini siz karşılamak zorundasınız. Şahıs şirketiniz var. E, hesap bilgilerinizi girdiniz. Kaydınızı oluşturdunuz. Sözleşmenizi gönderdiğiniz takdirde sözleşmeniz onaylanması, e, onaylanmasını beklemeden ürün girebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. E, sözleşmeniz onaylandıktan sonra da Trendyol sayfanızı satışa açabilirsiniz. Şahıs şirketi için de ayrıca bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şahıs şirketi açacaksanız e, sanal ofisler var. Kiralamak istiyorsanız, eğer bir dükkan tutmak istemiyorsanız, bir dükkanınız olsun istemiyorsanız sanal ofisleri tercih edebilirsiniz. Sanal ofisleri tercih ederseniz e, belli yıllık, altı aylık e, sözleşmelerle kiralayabiliyorsunuz. Bir de şahıs şirketi açan arkadaşlar bir defaya mahsus olarak eğer sanal ofis kiraladıysa vergi memurunun teftişe geldiğinde, gelmeden önce size muhakkak e, haber veriyorlar, mesaj atıyorlar bugün geleceğiz diye. E, bir kere gidip sanal ofiste görünmeniz gerekiyor. Trendyol'da satış yapmak bu kadar basit. Komisyon oranları bütün bu sözleşmenin içinde yazıyor. Ne kadar komisyon ödeyeceğiniz. Ee, ekstra sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.